Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber Vikendi'de villaya atlayacağız. Bol kili bir maç geçmesi dileğiyle herkese iyi seyirler dilerim. Videoyu beğenirseniz, like atarsanız, kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Devam edelim abi. Thompson güzel. Thompson güzel abi. Devam edelim direkt. Direkt rush atalım abi. Thompson güzel. Sola geçtiyse devam edelim abi. Vururuz bir tane. Anam, anam. O DBS var ya, can yakardı yemin ediyorum. Can. Neyse, seriden devam edelim abi. Aşağıda adamlar var. Şuradan direkt loot yapalım abi. Bir şeyler bulamaya çalışalım. Yelek var. 2 seviye yeleği alalım abi. Direkt çıkalım ya. Devam edelim. DBS'de Thompson'ım var. Götürür bunlar beni. Devam abi. Neymişsin sen de arkadaş, 10 saat doldurmadın bir ya mermilerini. Seriden devam edelim abi. Adamlar mı bakalım hemen. Aşağıda botlar var. Sağda adam var büyük ihtimalle. Yumruk atıyor birisi. Burada mı atıyor acaba bilmiyorum onu ama. Bot var arkadaşlar, bot. Buraya kimse atlamamış belli. Buraya kimse atlamamış belli. Vur abi direkt şu üçünü. 6x AKM çok iyi, çok iyi. Al abi. DBS'de şunu da vurayım arkadaşlar. Seriden devam edeceğim. Hemen burada bakayım. Önümüzde adam var. Bot mu? Adam mı? Adam ya. Cihan Ünlü. Kardeşim arbalette mi vurmaya çalışıyorsunuz? Anlamadım ki. Hemen seriden devam edelim arkadaşlar. Şuradan lan mermilerini alayım ya. AK'nin mermilerini alayım, lazım olacak baya. Şurada bakayım, çanta var. 2 seviye çantayı alayım abi. Soldan sağdan adam geldi. Kardeşim ne yapıyorsun burada sen ya? Şunu da hemen kilini çekeyim arkadaşlar. Seriden devam derken karşımda adam var. Karşımda adam var. Hayır. Dur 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 dur. Can bas abi. Can bas abi. Hiç riske atma, can bas abi. Şuna bir bomba atmamız yok mu be? O kadar şey, şunun arkasından geçip bir bomba atmam yok mu? Bir bomba atayım mı abi? Ölürler mi? Sağda bekliyorlar. Ölürler mi? Ben bir bomba deneyeyim abi. Bir şansımızı deneyelim. Belki bombayla düşerler. Tut bakayım abicim şunu. Hop. Güm. Ya bu adam bu işi biliyor arkadaşlar. Soldan adam geldi, adamı tutuyor. Şuradan eğimle vurdum kafasına. Kardeşim benim. Tümünü açayım bakayım ne diyorlar. Bir şey diyorlar mı? Yok ya, bir şey demiyorlar. Kardeşim elinize sağlık kardeşim benim ikizinde. YouTube'da videodan görebilirsiniz. Flc Tolga yazıp arkadaşlar. Devam edelim abi seriden, bakalım adam var mı? Sağda solda.
Hemen şöyle bir fişeğimizi atalım abi. Orada fişek vardı, gideyim. Lan var ya, bir Groza ile AVM verirse dadından yenmez ya. Groza AVM challenge yaparız direkt. Verecek mi bilmiyorum ama inşallah verir ya. Gönlümüz temiz ya. Verir büyük ihtimalle gibime geliyor. Şuradan hemen bir şöyle gidelim. Enerji falan var abi. Onları bir toplayalım direkt seriden. Aynen abi. Buradan bir GC alalım. GC'yi atarım büyük ihtimalle zaten de. MK gelse de atarım yani GC'yi. Fark etmez yani. GC ile oynamayı sevmiyorum arkadaşlar. Ya var ya. Ya kalbim temiz yemin ediyorum. Groza ile AVM verdi. Şuradan şunları alalım abi. Direkt devam edelim. Şuradan 556'yı at abi. 6x'im var zaten. 6x'i hemen 3x'e çekeyim şurada Groza'da. Bakayım abi. Hop. Karşımda adamlar var. Bakalım neler yapacak. Nasıl ölmüyorsun kardeşim benim ya? Nasıl ölmüyorsun? Şunu tut bakayım o zaman. Şimdi tutarsın bence. Şimdi tutarsın. Hop. Gözden güzel. Bak bak bak, kafaya bak. Ha, kafa orada. Ya Layla öyle kafa da çıkarılmaz ki ya. Öyle kafa da çıkarılmaz ki. Direkt rush abi. Rush abi smoke attı. Benim için güzel oldu o. Benim için bir comeback oldu. Hemen şurada AVM ile gözlerini çekeyim abi kendini. Seriden devam edeyim arkadaşlar. Seriden devam edeyim. Arabayla mı rush atsam acaba? Arabayla rush atsam daha mı iyi olur acaba? Aynen ya. Aynen aynen. Bir bomba atayım abi. Kulakları sağır olsun bir hepsinin. Direkt abi şuradan bineyim, direkt devam edeyim abi. Bombaya düşerse zaten o ilah derim yani. Şurada ineyim abi. Soldan gitsem tam önümde adam. Ya nereye gidiyorsun Laylo? Daha yeni öldürdüm seni kardeşim benim ya. Şuradan soldan duvarın oradan bir geçeyim bakayım başka adam var mı? Kaldırdı onu da, o büyük ihtimalle kaçmış olabilir. Bilmiyorum, şuradan kilini çeksem mi bunu? Kilini çeksem mi çekmesem mi? Çekeyim abi ya, hiç uğraşmayayım. Kilini çekeyim abi, gerek yok. Risklere gerek yok abi. Ya çeksem mi çekmesem mi? Adam gelir mi gelmez mi? Çeksem mi çekmesem mi diye düşünüyorum ama. Tamam abi ya, kilini çek gitsin. Tamam, öldü zaten. Önümüzde adamlar var mı? Vursam mı? Yok ya, bence ilerle abi. İlerle, hiç gerek yok. Seriden devam edelim abi. Hiç uğraşmaya gerek yok. Değmez yani. Direkt bas git abi. Şuradan bir AVM ile vurabilir miyim acaba? Bir tane vursam. Değdi ama ölmedi. Kilini çekebilir miyim? Çekemedim. Devam et abi ya. Onlar çatışırken arkalarından bir Groza sprey yapıştırırım. Direkt öldürürüm ya. Devam abi. Zaten bittiler büyük ihtimal. Aynen bittiler. F9 BUS falan burada herhalde. Merve'ler falan burada.
Şuradan bir sol taraftaki bir aracın oraya geçeyim abi. Taşın oraya bir geçeyim. Soldaki şeye gelirler mi gelmezler mi bilmiyorum ama. Bekleyeyim abi. Yani sabredelim abi biraz. Büyük ihtimalle birazdan lootlar ikisi birden gelir abi. Vururum direkt. Bekle abi. Spreyi hazırla. Gelmedi. İkisi birden açığa çıktı an direkt vuracağım arkadaşlar. Birini düşürüp direkt öbürüne de zaten rush atarım. Bir enerjilerimizi basayım abi. Hiç aceleye gerek yok. Arkamıza bir bakalım adam var mı? Yok. Hemen şuradan bekleyelim abi. Şöyle bekledik. Üçüncü şahsı kullanıp direkt kalkıp şimdi bir sprey atarım abi. F9 Buse düştü. Hemen şuraya devam et abi. Seriden gidelim abi. Ya Jester gözünü seveyim. Groza'yla sıkıyorum ya. Oradan o kafa çıkarılır mı kardeşim benim? Neyse devam edelim arkadaşlar. 12 kill'imiz var arkadaşlar. Bakalım 20 kill ve üstü alabileceğiz mi? Bir adam geldi ama. Duvar yapıyor üçüncü şahıs. Bomba çek abi. Bomba yapıştır bakayım bir oraya. Çek abi, bomba gelmiyor büyük ihtimalle. Orada kaldı o. Oradan bot herhalde ya. Aynen aynen bot arkadaşlar bu. Şu botu öldürüp de devam edelim abi hiç. Al abi şunları. 6x alsam mı? Yok ya, susturucuyu at abi. Şuradan o AVM mermisi varmış. Güzel güzel, zaten AVM'de benim bayağı mermim vardı. Bayağı oldu. At abi 6x'i, al mermileri. Devam abi. Tamam, bakayım başka bir şey var mı? Aynen. 7.62 falan var arkadaşlar zaten. Direkt devam edelim buradan. Benzin bidonu önemli. Benzin bidonunu alalım abi. Devam edelim. Fişekte bir şey var mıdır? Yoktur bence fişekte ya. Ya zaten yeleğim kaskım var arkadaşlar. Ne gerek var? Devam edelim seriden. Bakalım neler bulacağız başka. Aynen bakıyoruz ya. Sağ, bakalım neler olacak. Önümüzden devam edelim abi. Burada illa adam, Goroko'da adam var mı? Alan dışı ama. Araba var. Adamlar var. Kaç kişiden onlar? 4 kişi var orada büyük ihtimalle. Güzel güzel güzel. 1 ve 4 atmamız yok mu şimdi? Groza'yla güzel bir sprey denememiz yok mu oraya? Groza'yla güzel bir sprey. Gelir mi? Göremedim. Adamlar arabaya gidiyor. Ne gidiyorsunuz kardeşim? Patır patır düştüler bir anda. Patır patır düştüler. Bir anda düşüverdiniz kardeşim benim. Elinize sağlık hepinizin. Araplar maraplar ama. Yine de iyi oynadılar. Hız kısmından devam abi. 13 kişi var. 30 leş yapabilirim abi. Bir hata yapmasam 30 leş yapabilirim. Şuradan hemen bir lootlarına bakayım abi. 7.62 var. Buraya bakayım. Bakmaya gerek yok ya. Direkt aracı alıp devam edeyim abi İngilizce. Direkt aracı alıp devam edeyim abi. 17 7 işimiz var ama. Devam et abi ya. Fight döndürürüz büyük ihtimalle. Adam vardır illa da. Araçla devam edelim bakalım.
Abi abi Daxi. Devam edelim abi, bakalım adam var mı? İlerlerde adam vardır inşallah. Bakalım, gezeceğiz şimdi. Burada adam var önümde. Ya o kulübeye niye girersin ki şimdi? Niye girersin o kulübeye yani? Ya bu kadar da pusmak ne bileyim yani. Akıl kârı bir şey değil ya. Bak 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 bak. Bak molotof çekiyor bak. Bak molotof çekiyor bak. E kardeşim sen o molotofu attın. Tutmadı. Ben şimdi senin cayır cayır yakmam mı orada? Nereye kadar kaçacaksın? He? Yani ilk önce bir düşünmen lazım kardeşim benim oraya yakmayacağımı senin. Karşımda adam var. Bir vurdum. Ya öl artık be birader. Öl artık ya. İki tane bu, iki, üç tane yedin, üç tane anca düşüyorsun. Senin ben lagına tüküreyim ya. Böyle bir bug yok ya. Ama bir kişi daha var orada. Kardeşim benim. AVM'yi sen vurdun. Body ben vurdum headshot. Benim vurduğum headshot olur kardeşim her zaman. Yani ayıktırayım seni. Hemen şöyle devam edeyim abi araçta hızlıca seriden bir gideyim bakayım kimler var orada. Herhalde bir kişi vardır ya. Ya da en fazla iki kişi vardır arkadaşlar zaten sonuçta. 1 ve 4 atarım en kötü yani, ne olacak ki sonuçta. Canımızı basalım abi seriden. Groza'yı çek abi eline. Yargı modu aç abi. O taraflarda adam yok. Çek abi direkt. Oraya gittiğine göre önümüzde bir yerde. Şu aşağıda olabilir mi? Solda. Şu kayanın altında abi. Adamını kaldırdı mı kaldırmadı mı? Geldi sağdan geldi. Neyse. Elinize sağlık arkadaşlar. 21 leşimiz oldu arkadaşlar. Bakalım lan. Allah Allah, çok büyük bir hata yaptık ya. Çok büyük bir hata yaptık ya. Var ya çok büyük. Gerçekten. Ulan Groza'yla o kadar yedi nasıl şunun önünde adam var. Sağımda taşın oraya doğru gidiyor adam. Sağda adam var. La değiştir şu lazeri tak. Ya lazeri tak ya. Ya 23 leş boşa gitti ya. 21 leş pardon arkadaşlar.
Lan.
Ya böyle bir şey yok arkadaşlar ya.